Kendine güvenidir. Kendine güvenirse her şeyi başaracağı için ilham verir.
Başkalarına yol gösteren kişidir.
Fark yaratması.
Zekası, espri kabiliyeti, modernitesi.
Güçlü kadın e, hayatını kendi ellerinde tutan kişidir.
Ayakları üzerinde durabilen, kendi kendine yetebilen.
Özgüveni tam olan hanımdır.
Aslında bütün Avon temsilcileri güçlü kadın deyince benim aklıma gelen.
Güçlü kadın her türlü zorlukların üstesinden gelebilecek ve asla pes etmeyen kadındır.
Mesela Ayşe Arman bence güçlü bir kadın.
Ümit Boyner.
Gülay Başaran. Annem herhalde.
Türkan Saylan geliyor.
Güzel bir gece olduğunu düşünüyorum. Daha da e, sürprizli ve hoş etkinlikler gelecek.
Çok güzel bir gece. Böyle bir gecede olduğum için çok mutluyum.
Çok güzel bir gece.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bir e, teşekkür olan beş tane adayımız.
Kadınlar için Angela Cretu geliyor alkışlarınızla.
Hello everyone. Gördüğümüz her şey kadının eseridir.
Ayşe Arman.
Teşekkür ediyorum.
Zeynep Yümlü.
Elif Şafak.
Bilim. Müzik.
Sıla.
Sevgili Ece Yörenç.
Spor.
Naz Aydemir.
Oyuncu.
Binnur Kaya.
Sosyal sor.
Gülben Ergen yanında oturuyordu.
Avon Pembe Melekler.
Emine Çetin Kurt ve Rana Yüce.
Burçin Hayta.
Bir evi yönetebiliyorsa o kadın dünyayı yönetebilir.
Önümüzdeki sene iki bin on beşte ikinci yılımızda görüşmek üzere diyoruz.